E, işte bu e, karantina adası e, karayla bir bağlantısı var aslında ama tek yol bağlantısı var. E, başka herhangi bir e, bağlantısı yok. E, işte bu da sanırım Osmanlı Devleti zamanında İzmir'e gelen yabancılar e, bu adaya alınıp kontrol edildikten sonra e, şehre salınıyormuş. Buralarda e, sabahları e, balık mezatları da oluyor. E, bizim gideceğimiz Urla İskele'de de oluyor. Merhabalar herkese. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir yol videosuyla karşınızdayız. Gidiyoruz. Bugün Urla Çeşmealtı yapacağız. Ee, çıktık yollara, Güzelyalı sahildeyiz şu an. Böyle elimizden geldiğince iç yollara girmeden sahilden sahilden devam edeceğiz. Bir ara böyle bir bahçeler arasına gireceğiz. Ama o yolda güzel mandalin bahçelerinin arasından gideceğiz. Ondan sonra güzel bahçeden, sahilden devam edeceğiz. Bugün günlerden cumartesi, on bir Temmuz. Gideceğimiz e, yolda yaklaşık bir elli kilometre, altmış kilometre falan bir mesafede. Çok uzak bir yol değil. Bir deniz rotası olacak bizim için hafta sonu. Eş, dost, tanıdık, kuzenler, akrabalar öyle bir e, yapalım dedik. Sosyal mesafeyi bozmadan tabii ki. Çıktık şimdi yola gidiyoruz. Ee, devam ediyoruz. Güzelyalı sahildeyiz. Şimdi buradan sol taraftan gidersek aslında otobandan daha hızlı gideriz ama otoban çok sevmediğimiz bir yol. Şuradan sağ yapacağız inşallah. Dolu dolu arkadaş geçerse. Evet. Sağımız Levent Marina. Doğru gidersek İnciraltı tarafına gidiyor. Biz bu yola girdikten sonra hemen şöyle sola döneceğiz şimdi. Sola döndük mü bahçeler arasından, otoban kenarından daha güzel bir yoldan devam ederiz. E, neler yapıyorsunuz? Diğer videolarımızı izliyor musunuz? Evet, yavaş yavaş alışıyoruz artık e, video çekmeye. E, ilk böyle bir acemi videolarımızın şeyini attık, acemiliğimizi attık diye düşünüyoruz. Çok da böyle profesyonel değil ama elimizden geldiğince böyle her gün ince ince geliştiriyoruz kendimizi. Daha güzel videolar da gelecek inşallah ileride.
Bugün söylemek istediğim birkaç bir şey var. Arabalarla alakalı tabii. Ee, şimdiye kadar hep iki tane araçta çektik. Bir Hyundai i yirmi, bir de Ford Fiesta'da. Ee, daha farklı araçlarla da gelecek videolar. Ee, bu arada e, arka tarafı kamerayı bugün takmadık. Daha doğrusu takmayı unuttuk. Bu seferlik tek kamera olacak. Ee, bu şekilde e, tek bir görüntü vereceğiz. Ön tarafa göğüslük ve aracın önü olarak böyle devam edeceğiz yolumuza. Arabalarla alakalı e, kafamda farklı arabalarla çekme planı var. E, yani bilmiyorum. E, böyle bir talep gelir mi gelmez mi? Şimdiye kadar böyle bir talep gelmedi ama değişiklik iyidir bence her zaman. Böyle bir değişiklik yapıp farklı araçlarla çekmek güzel olacak diye düşünüyorum, bakalım. Haftada iki video atmaya özen gösteriyoruz. Ama geçen hafta ilk defa işte bir, e, bir hafta boyunca tek video attık. Biraz iş açısından yoğun bir haftaydı. Bu tarafa dönemedik. O yüzden şimdi bu hafta e, yine eski tertibe dönüp her hafta ikişer video atma planımız var. Bakalım nasıl olacak. E, Mordoğan var. Ondan sonra Mordoğan'a gideceğiz. Onu farklı bir videoda yaparız. Belki gidiş videosu çekmeyiz de Mordoğan'dan bir dönüş videosu alırız size. Ee, şimdi devam ediyoruz.
Bu arada yol nasıl, güzel mi? Benim çok hoşuma gidiyor bu yol. Yine daha önceki videodan söylediğim gibi e, böyle dar yollar, bol ağaçlı, yeşillikli olan yollar her zaman hoşuma gidiyor. E, bu yollar da buralarda sağ taraf komple düğün salonları oldu ama e, yine de yolu çok şey yapmadılar, bozmadılar. Böyle o yeşillik yine yol kenarında duruyor. Sol tarafımız otoban bu arada. Orası ileride ayrılacak. Otoban sol taraftan yukarı doğru çıkacak. Biz gene sahil kenarından devam edeceğiz.
Bu arada Urla ile alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum ben size. İşte Urla'da Klazomenai antik kenti bulunuyor. Milattan önce dört bin yıllarına dayanan bir tarihi varmış buranın. İşte Limantepe adında böyle e, iskelenin içinde bulunan bir e, bölüm var. Limantepe Höyüğü isminde geçiyor ama bu e, yeni bulunmuş, yeni keşfedilmiş. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında keşfedildiği söyleniyor. Biraz evvel söylediğim Klazomenia'nın e, zeytinyağı işliği var. E, işte burası Anadolu'nun ilk zeytinyağı üretim tesisiymiş. E, bu da işte doksan iki yılında başlayan kazı çalışmaları sonucunda ortaya çıkmış. E, Urla'da herkesin bildiği bir karantina adası var. E, biliyorsunuzdur. E, işte bu e, karantina adası e, karayla bir bağlantısı var aslında ama tek yol bağlantısı var. E, başka herhangi bir e, bağlantısı yok. E, işte bu da sanırım Osmanlı Devleti zamanında İzmir'e gelen yabancılar e, bu adaya alınıp kontrol edildikten sonra e, şehre salınıyormuş. Böyle bir tarihi e, olduğunu biliyorum. E, bu daha önce okuduğuma göre sanırım bin sekiz yüz altmış beş yılında, bin sekiz yüz altmış beşti galiba, Fransızlara yaptırılmış ve bugüne kadar sağlam gelmiş. E, bugün gittiğimizde gösterme imkanım olursa yine böyle uzaktan adayı da çekebilirim. Hatta o adaya giriş de yapabiliriz aslında da. E, bilmiyorum bugün kısmet olacak mı, olmazsa da bir sonraki e, gelişlerimizde yaparız. E, onun haricinde e, Urla'da e, Çeşmealtı var. E, Çeşmenin altında değil tabii ki, bu çeşmeye <laughs> bayağı uzak bir yerden. E, bu İzmir'e tabii Urla ve Urla'nın arkasından Çeşmealtı geliyor. E, bu Çeşmealtı plajının yanı sıra e, orada İçmeler mevkiinde e, kaplıcalar var ilerisinde. E, İçmeler sahilinden sonra Karaburun'a devam ediyor yolun devamı. E, Çeşmealtı'nın genelde kendi e, oranın yerleşik nüfusu çok azdır. Yaz sezonları artar. E, neyse, Çeşmealtı'ndan sonra Özbek Köyü var. Özbek Köyü tam bir e, yeşillik içerisinde doğa harikası bir yer, benim çok hoşuma gidiyor. Bugün yine gidip e, gezip görmek nasip olursa e, videoyu çekerim onları da size. E, bu şekilde e, anlattım kısaca Urla'yı. Devam ediyoruz. E, yine otoban kenarına çıktık ama artık biz de sahil yolundayız. Bu sahil yolunun yan tarafını böyle yapmışlar ama çok kötü oldu bu yıllardır. Hiç hoşumuza gitmediğimiz bir şey. E, betonla kaplayıp sanki denizi görmeyelim diye özellikle yapılmış bir şey. E, neyse ileride e, burası da bitecek. E, bittiği zaman ondan sonra otoban sol taraftan devam edecek. Bir biz sahil kenarından böyle denizi göre göre e, devam edeceğiz yolumuza. Buradan sonra e, bu kıyı şeridini bitirdikten sonra, işte bu betonlu bölümü bitirdikten sonra daha doğrusu işte Güzelbahçe'ye geçeceğiz.
Güzelbahçe'den sonra işte e, Urla'ya gireceğiz. Urla'da biz e, Kalabak ya da İskele tarafına doğru gideceğiz. Gittikçe tekrar sohbete devam ederiz. Evet, Güzelbahçe'ye geldik. Güzelbahçe buradan başlıyor. Artık bundan sonra full sahil kenarından gideceğiz. Kameranın açısı umarım denizi gösteriyordur, bilmiyorum. Ee, gösteriyor ama kıyıda zaten yine bir yeşillikler, ağaçlar var. Çok da görüntü güzel gelecek gibi gelmiyor bana ama. Neyse, devam ediyoruz yolumuza. İnce ince. Bu arada saati söylemeyi unuttum. Saat sabah altı buçuk. Arkadaşlar bayağı erken saatte çıktık. Bu koronavirüs sebebiyle biz e, çok yoğunlukta kalmak istemiyoruz. E, sahil kenarında. E, sabah erken çıkıp e, öğlen hafif hafif böyle kalabalıklaşmaya başladığı an biz arabaya binip geri dönüyoruz İzmir'e. E, böyle daha iyi oluyor. Sabah sakin. Su biraz soğuk oluyor ama e, gidip sakin sakin rahat rahat denizimize girip arkasından İzmir'e geri dönüyoruz.
Şimdi artık Güzelbahçe merkeze geldik. Buradan çıkışta güzel bir balıkçı barınağı var. Tavsiye ederim, eğer bu tarafa gelirseniz mutlaka gelin. Balıklar taze, fiyatlar uygundur her zaman. E, hatta içeride e, balık ekmek yapan güzel yerler de var. Oraya da gelebilirsiniz. Burada eğer yemek istiyorsanız e, balıkçı barınağından böyle gidip balıkları alıyorsunuz. Ondan sonra onlar restorana gönderiyorlar sizin aldığınız balıkları. O şekilde de yaptırabiliyorsunuz. Ama biz genelde balık ekmeği tercih ediyoruz. Buranın balık ekmeği cidden çok güzel. Ev için, alışveriş için de geliyoruz buradan. E, balıkçılardan alışverişimizi yapıyoruz. Ürünler hep taze ve güzel oluyor. Tavsiye ederim. Hemen sağımızda.
Buralarda e, sabahları e, balık mezatları da oluyor. E, bizim gideceğimiz Urla İskele'de de oluyor. Ama biz onlara yetişemeyiz tabii. Yani o e, sabaha karşı dört beş gibi oluyor hep o mezatlar. Bu saatlere kalmaz. E, genelde de onu balıkçılar vesaire alıyor ya da işte e, çok böyle ilgisi olan kişiler gelip alıyor. Ama onda da hani yarım kilo ver tarzında bir şey olmuyor. Hani adam bir kasayı veriyor. Direkt oradan gidip e, fiyat teklif ediyorsunuz ve adam çıkartıp veriyor size. E, hani biraz toptan işi oluyor. Sülalelik oluyor aslında o <laughs> balık alışı. Az evvel size söylemiştim. Ee, otoban sol taraftan ayrılıyor diye. Otoban sol taraftan ayrıldıktan sonra iç yoldan gidiyor ama e, şimdi bu kavşakta eğer e, Seferihisar tarafından, Güzelbahçe tarafından çıkacaksanız e, otoban gelip e, bir çıkıştan bu tarafa sahile bağlanıyor. Tabi bundan sonra artık normal yola bağlanıyor. Devamı da işte Çeşme'ye gidiyor. Yaklaşık bir on dakikalık falan yolumuz kaldı. Ee, şimdi buradan devam ettiğimizde düz Urla'ya gitmeyeceğiz biz. Urla'ya gelmeden sağ taraftan ee, Kalabak, ee, İskele ve Çeşmealtı tarafını döneceğiz. Ee, yolu izlemeye devam edebilirsiniz. Size iyi seyirler. Ee, ben burada arka plana güzel bir müzik koyarım. Yolu da sizle paylaşmış olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.